Kafkaslar ve Orta Asya'daki son durumu merak ediyoruz. T R T Bakü muhabiri Fatih Avanos'tan alacağız son gelişmeleri. Fatih merhaba. Önce Azerbaycan genelinde istersen detayları alalım. Sonra diğer bölgelerle ilgili de söyleyeceklerini dinleyelim.
Tabii ki Azerbaycan'la hemen başlayalım o zaman. Ee, yaklaşık iki saat kadar önce Azerbaycan Bilim Kurulu son yirmi dört saate ilişkin verileri paylaştı. Son yirmi dört saatte bir ölümlü vaka vardı Azerbaycan'da. yirmi sekiz Şubat'tan bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı Azerbaycan'da yirmi üçe yükseldi. Son yirmi dört saatte kırk dokuz yeni vaka tespit edildi ve böylelikle de yine Azerbaycan'da toplam vaka sayısı bin yedi yüz altmış altıya yükseldi. Ee, kırk altı kişi ise e, tedavilerin ardından taburcu oldu. Böylelikle tabii e, düne göre iki e, kişinin daha fazla e, şu an için mevcut vaka sayısının arttığını söyleyebiliriz. Dün dört yüz yetmiş dörttü. Bugün dört yüz yetmiş altıya yükseldi Azerbaycan'da. Toplam tedavi olanların sayısı ise bin iki yüz altmış yediye yükseldi Selcan. Bu anlamda
Ve yeni kararlar alındı. Son bir haftadır özellikle mevcut vakalarda oldukça önemli, sevindirici haberler geliyordu. Böyle olunca da yirmi yedi Nisan itibariyle Azerbaycan'da küçük esnafların az çalışanı bulunan işletmelerin açılmasına karar verildi. Kademeli bir şekilde normal hayata dönüş sinyalleri geliyor Azerbaycan'dan. Karantina rejimi de önümüzdeki hafta dört Mayıs'ta sona erecekti. Ancak e, tabii ki bundan önce de kademeli bir şekilde yine e, rejimi e, hafiflettiklerini söyleyebiliriz. iki saat insanların dışarıya çıkma izinleri vardı. üç saate çıkarıldı. Diğer taraftan koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında e, yine dört Mayıs'a kadar sınırlar kapatılmıştı Azerbaycan'da. E, otuz bir Mayıs'a kadar sınırların kapatıldığını ve tüm uçuşların durdurulduğunu söyleyelim.
kapatıldığını ve tüm uçuşların durdurulduğunu söyleyelim. Hızlıca Kazakistan'a bakacak olursak orada evet vakalar üç bini geçti. E son yirmi dört saatte seksen altı yeni vaka tespit edildi ve toplam vaka sayısı üç bin yüz beş oldu Kazakistan'da. İyileşenlerin sayısı ise yedi yüz doksan sekiz olarak kayıtlara geçti. Orada da karantina rejiminin yumuşatıldığını söyleyelim. Tarımda, ulaştırmada, otomobilde, inşaat ve finans sektörlerinde kademeli olarak iş hayatının yavaş yavaş e, normale döndüğünü söyleyebiliriz. Özbekistan'da elli altı yeni vaka tespit edildi ve Özbekistan'da toplam vaka sayısı bin dokuz yüz doksan beşe yükseldi ve seksen beş kişinin de bugün tedavi olduğunu ve aralarında iki de çocuğun olduğunu söyleyebiliriz. Toplamda da tabii dokuz yüz doksan dört vatandaşın taburcu olduğunu ifade edebiliriz Özbekistan'da. Kırgızistan'da yine yeni vakalar görülüyor.
Olağanüstü hal uygulaması uzatıldı orada. Üçüncü kez uzatıldı. Cumhurbaşkanı Ceenbekov tarafından otuz Nisan'da sona erecekti. on Mayıs'a kadar uzatılması kararı verildi. Toplam yedi yüz yirmi dokuz vaka görüldü orada ve dört yüz otuz yedi hastada virüsle mücadeleyi kazandı. Taburcu oldu, evlerine gönderildi. Komşumuz Gürcistan'a bakacak olursak orada toplam vaka sayısı beş yüz yirmiye ulaştı. Şu ana kadar altı kişi hayatını kaybetti. İyileşenlerin sayısı ise orada yüz altmış sekiz oldu. Son olarak Ermenistan'da hayatını kaybedenlerin sayısı otuza ulaştı. Son yirmi dört saatte bir kişi de hayatını kaybetti. Toplam tespit edilen vaka sayısı bin dokuz yüz otuz ikiye ulaştı Ermenistan'da ve şu ana kadar yirmi bin test yapıldı. dokuz yüz yetmiş bir hastanın da tedavisi devam ediyor. Özetle Avrasya ülkelerinde ölümlü vakalar var ancak iyileşenlerin sayısı daha fazla olduğunu söyleyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Fatih Avanos. Sana da sağlıklı günler diliyoruz. Ee, Avrasya'da da iyileşmeler devam ediyor. Umut verici gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz biz de.